Evet, en iyi Türk tatlılarını sıralıyoruz. Un helvası. Baştan kötü başladık. on. Kazandibi. Bu arada arkadaki kapı cennete açılan kapı. Onu öyle bir ışık geliyor ki. Kazandibi. yedi. Pişmaniye. sekiz. Hep kötü tatlılar geliyor. Cevizli sucuk dokuz. Olamaz. Sarma baklava altı. Hiç güzel gelmedi. Dilber dudağı bu ne ya? beş. Lan bu bunun efekti ne böyle yanaklarımızı kırmızı kırmızı yapıyor. Şekerpare dört. Sıradan gidiyoruz valla. Çikolatalı baklava. Hiç yemedim üç. Aşure bu ne ya? Fena değil lan. iki. Fıstıklı baklava en iyisi bu arada. Harbiden bire, yani bire de olmayı hak etti. Çok iyi. Harika.